<laughs>
Bu arada ben hayatımda tarafından ban yemedim.
Uf, kurtardı lan o hayatını.
Sonra
Ay!
<laughs> ne oluyor ya?
Ya ne güzel indirim olacaktı ya.
Olurlar hala belki.
Selamlar.
Eyvah.
<laughs> İki kere ölmüşüm.
Arkada birilerine hakaret ediyor ama. Üçümüzden birine de büyük ihtimal.
Yani sen son bir iki vuruşu bilerek saldın değil mi?
Bunu hesaplamadım tabii ama. Ya kanka bilerek ama bunu hesaplayarak salmadım yani.
Hadi şimdi kurtul.
Ama ya konuşmaya...
Hı.
Şey olmuyor mu?
Sabah kanka ben gece ağızlarına sıçıyordum ama sabah da onlar benim ağzıma sıçıyordu.
Sen uyurken onlar okulda.
Aha!
Ha.
Aha!
<laughs> Sen bir şey mi diyordun? Sana.
Konuşma benimle bir daha.
Yanlış tuşa bastım <laughs> çok yakında.
Oğlum bilerek mi yedin kanka?
Konuşma. Konuşma bir daha.
Yo ağzıma sıçtın gayet kanka. <gasps>
Of! Kanka kaydı.
Bir de hareket mi yaptın sen bana? He he kolay tam.
Gelsene gelsene. He. <laughs>
<laughs>
Yok ya. Hiç takmadım fark ettim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Abi ben bu videoda hep mal mal yere düşüyorum biliyorsun değil mi?
<laughs> Niye aynı anda aynı hareket yaptık be? <laughs>
<laughs>
Çok güzel selamlaştık lan öyle. Ay dur dur bu değil bu değil. <laughs> ESC'yi kırdım.
O yapıyor zaten.
ESC'yi kırdım panikleyip.
<laughs> Ah, ah. Çüş.
Dur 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 dur. <laughs> Nasıl yaparak aşırı tebrik ediyor.
Demedim.
Hani tebrik edilmemesi gereken bir şey.
Ha, o zaman.
Ne? Ne alaka ya?
<laughs>
Eyvallah.
Bile değil.
Söyleme sorma, bunları söyleme sorma gereksinimde bulunuyorum kanka artık. Hani o yüzden biraz
<laughs>
Sıksana ya.
Aa!
Aa! Niye bastım shift'e? Hayır. Silah baba. <laughs> Lan hayır ya.
<laughs>
Aa!
Allah kahretsin ya.
<laughs> Masum masum bekle. Büyük aşağılanırım, yapma.
<laughs> Aa!
Of öl.
Aa!
Ne olur.
Hadi el bombasıyla öldüreyim. Hadi. Ya. <laughs> Oy.
Aa!
<laughs> Aa, öldün diye saldım.
Ne olur.
Değdi bende o ya. O bende değdi ya.
Oo, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ah be.
Nasıl odaklıyım şu an, farkında mısın?
<laughs> Evet. Of.
Öyle misin? Oo!
Attı. <laughs> Yok.
Aa!